Evinen barbağı yıkılacak diye çok korktum.
Peki hala toprak göçü.
Geliyor. Akşam da göçtü. Hiç uyuyamadım. Akşam da göçtü. Geliyor. Hala geliyor.
Sağanak yağış Denizli'nin Merkezefendi ilçesi Mehmet Akif Ersoy mahallesinde heyelan meydana getirdi. Bölgede özellikle 4 ev ve sakinleri tedirgin ve önlem alınmasını bekliyor.
Üstümüzde evler var. Onlar buraya gelecek diye, onlar da buraya çökecek diye korkuyoruz biz. İşte yan tarafı gördünüz, komşunun oraya. Benim burası da öyle. Biz her zaman buralarda uğraşıyoruz. Bahçemiz arka buralarda eğleniyoruz, oturuyorduk. Ama böyle olacağını Allah'tan geldi ama ne yapalım, bize de bir yardımcı olsunlar.
Geçtiğimiz günlerde yamaçtan düşen kaya parçaları iki evin bahçesine ve balkonlarına zarar verirken şans eseri kurtulan 60 yaşındaki Serpil Abalı evlerinin altındaki hareketliliğin sürdüğünü belirtti.
Ben içindeydim. İçinden çıktım daha şuraya geldim. Göçmesi bir oldu. Tehlikeler geldi böyle. Altında kalacaktım.
Ucuz kurtuldunuz.
Aa, saniyelik. Çıktım çıkı çıkmaz göçtü böyle hepsi şeyden arkadan daha komple endi sanki. Eve girecek. Evinen barbağı yıkılacak diye çok korktum.
Evlerine girmekten korktuklarını, yamaçtaki evlerinde üzerlerine yıkılmasından endişe duyduklarını söyleyen vatandaşlar yetkililerden yardım bekliyor.